Osmanlı döneminde yaşanan en korkunç olaylar Kazıklı Voyvoda Part 2, 15. yüzyıl Avrupa'sının en korkulan figürlerinden biri olan Vlad tarihe, Kazıklı Voyvoda lakabıyla geçmiştir. Asıl adı 3. Vlad olan bu Eflak prensi, babası 2. Vlad Drakul'un, şeytan anlamına gelen lakabını miras almış ve Osmanlı İmparatorluğu'na karşı verdiği amansız mücadeleyle ünlenmiştir. Vlad'ın şöhreti, özellikle uyguladığı acımasız ceza yöntemlerinden kaynaklanır. En bilinen metodu, kurbanları uzun ve sivri kazıklara geçirerek öldürmesiydi. Bu yöntem o kadar etkiliydi ki, 1462 yılında Targovişte şehrinde 20.000 Osmanlı askerini kazıklara dizdiği rivayet edilir. Öyle ki, Fatih Sultan Mehmet'in ordusu şehre yaklaştığında, gördüğü bu korkunç manzara karşısında geri çekilmek zorunda kalmıştır. Kazıklı Voyvoda'nın zulmü bununla sınırlı değildi. Düşmanlarının kafalarını kesip kazıklara geçirerek şehir kapılarına astırır, hatta Osmanlı elçilerinin kavuklarını başlarına çiviletirdi. Bazı mahkumları kazanlarda kaynatarak veya saç üzerinde kızartarak öldürttüğü, fakirleri bir sarayda toplayıp yaktırdığı da anlatılanlar arasındadır. Vlad, Osmanlılara karşı verdiği mücadelede hem askeri taktikleriyle hem de psikolojik savaş yöntemleriyle öne çıkmıştır. Ancak bu mücadele onu tarihin en acımasız hükümdarlarından biri yapmıştır. 1476 yılında öldürüldüğünde kesik başı İstanbul'a bal dolu torba ile gönderildi. İstanbul'a getirilen kellesi bir sopanın ucuna geçirildi, sokak sokak dolaştırıldı ve halka seyrettirildi. Sizce Kazıklı Voyvoda öldürülmeseydi Osmanlı ile eskisi gibi dost olur muydu? Daha fazlası için beğenip takip etmeyi unutmayın.